Kanal 7 ekranlarında yeni bir Hint dizisi daha başlıyor. Benimle Kal Hint dizisinin başlamasının ardından yeni bir Hint dizisinin gelişi duyuruldu. Orijinal adı Ek Hazaaron Mein Meri Behna Hai olan yeni Hint dizisi Candan Öte ekranlardaki yerini almaya hazırlanıyor. Candan Öte dizisinin konusu ne? Oyuncuları kimler? Dizi kaç bölüm sürecek? İşte Candan Öte dizisine dair tüm ayrıntılar. Benimle Kal dizisi şu an itibariyle izlenme oranlarına göre sevildi. Uzun zamandır Hint dizileri düşüşteydi. Benimle Kal dizisiyle birlikte ortalık canlanmaya başladı. Yeni başlayacak Candan Öte dizisinin konusu da merak ediliyor. Bu Hint dizisi de sevilirse tadından yenmez. Güzel haber dizinin yayın saati ve hafta içi her gün olması. Umarız kanal dizinin yayın saatiyle ve günüyle çok oynamaz. Candan Öte dizisi öğlen kuşağında yayınlanacak ve iki kız kardeşin öyküsünü ekranlara getirecek. Candan Öte dizisinin ilk bölümü 29 Mayıs Pazartesi gününden itibaren yayın hayatına başlayacak. İşte Candan Öte dizisinin konusu. Yeni Hint dizisi Candan Öte'de iki kız kardeşin öyküsünü izliyor olacağız. Zaten şimdiden konuyu bizce anladınız. Bu kardeşlerden birisi fedakar, diğeri de mutlaka başını belaya sokan bir tip oluyor. Bu kardeşlerden akıllı ve herkesin derdine koşan büyük abla Jevika, çocuksu, fevri ve başını belaya sokan da Manvi. Jevika karakterini Christy de Souza, Manvi ise Nia Sharma canlandırıyor. Dizi Rishikesh'te geçmektedir. Hayatlarını ve nefeslerini birbiriyle paylaşacak kadar birbirini seven iki kız kardeşin hikayesidir. Manvi ve Jevika ebeveynleri tarafından Delhi şehrinde büyütülmüştür. Ancak çocukluk döneminde yetim kalırlar. Ebeveynlerini kaybettikten sonra daha önceki yaşamlarına taban tabana zıt olan orta sınıf, geleneksel bir Rishikesh ailesine yerleşmek zorundadırlar. Bundan sonra taleplerini bastırarak büyümeleri ve geleneksel bir kalıba girmeleri gerekir. Jevika Manvi'den 2 yaş büyük ama küçük kız kardeşinden daha olgundur. Manvi diğer herkesin sorunlarını çözmek ister ama karşılığında her şeyi birbirine karıştırır. Manvi'yi her yeni karmaşadan kurtarma rolü Jevika'ya aittir. Hikaye bu kız kardeşlerin etrafında döner. Jevika evlendiğinde Manvi'ye kimin bakacağını düşünmeye başlar. Jevika arkadaşı Manan'a aşık olmasına rağmen büyük annesinin sözünü dinlemek zorunda kalır. Viren ve Jevika evlenir. Bu evlilikten sonra Viren'in kardeşi Virat'la Jevika'nın kardeşi Manvi de birbirinden hoşlanır. İkili evlenmeye karar verdiklerinde Manvi'ye kan kanseri teşhisi konulur. Manvi bu durumu herkesten saklar. O sırada Jevika'nın hamile olduğu ortaya çıkar. Kardeşine iyilik vermek için hamileliğinden vazgeçer. Sonrasında ise bir dizi olay meydana gelecektir. Candan Öte Hint dizisi orijinal bölümü 515 bölümdür. Bizde bu durum değişiyor. Çünkü Hindistan'da dizilerin bir bölümü 20 dakika civarında yayınlanıyor. Bizde ise 1 saat 20 dakika kadar sürüyor. 5 bölüm birleştirilip yayınlandığı da oluyor. Bu yüzden bizde orijinal bölümler birleştirilerek yayınlandığında 100 bölüme kadar tekabül edebilir. Dizi yayından kalkmaz ya da yayın saati değişmezse normal şartlarda Eylül-Ekim ayına kadar sürecek gibi görünüyor. Kanal 7'de yayınlanacak yeni Hint dizisinin oyuncu kadrosu da belli. Abhinav Shukla, Christy D'Souza, Nia Sharma, Sema Kapoor, Kushal Tandon, Karan Thakur gibi isimlerle karşılaşacağız. Candan Öte dizisiyle ilgili gelişmeleri ve bölüm özetlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.